Herkese merhaba arkadaşlar, ben Blokcu yani İbrahim. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hardcore'un birinci bölümündeyiz. Ee, arkadaşlar ben e, ilk yeni başladım bu kanala. İlk videom tek bloktu. Ve eğer o tek bloğu izlediyseniz neden tek blok e, gelmedi de bir anda hardcore başlama şeyi e, duydum, gereksinimi duydum diyebilirsiniz. E, odun kırarken ve gelişirken ben size olayları anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar ben girdim tek blok dünyasına, videomu çekmeye başladım. İlk başta güzel gitti. Sonradan e, elmas kazma falan filan yaptım. Sonra bir anda bir tane oyuncu geldi, tamam mı? İnanamayacaksınız ya. Böyle kurgu çeksem böyle bir şey olmaz, bir şey değil mi? Ya kurgu bile çekemezsin bunun için. Bir anda oyuncu geldi. Dedi ki Bero ne haber? Dedim ki Bero kim dostum? Videomu bozuyorsun, çıkar mısın dünyamdan dedim tek bloktan. O da dedi ki e, sen kimsin falan filan dedi. Adın ne dedi. Ben adımı söyledim. Bu arada ben eskiden canlı yayın açıyordum arkadaşlar. Oradan bir çocukla eklemiştim bunu. Neyse sen kimsin falan filan dedi. Adımı söyledim. Sonra dedi ki tamam ben çıkmayacağım, köşede duracağım. Ben de tamam dedim. Güvendim ona, tamam dedim. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Ben e, dedim ki arkadaşlar, aynen şöyle dedim. Arkadaşlar ben bu seriyi bitirmek istemiyorum. Şeyden bitirmek istemiyorum. Sadece blok koyarak bitirmek istemiyorum seriyi. Gidip ev yapayım bari güzel bitsin dedim seri. İkinci bölüm çünkü finalde. Neyse arkadaşlar bu eleman gitti. Ben ev yaparken beni düşürdü. O zaman o sırada da ezan okunuyordu. Ezan okunduğu için ben şeye konuşamıyordum. Neyse zaten aklımda da planlıyordum işte ne yapabilirim. Burayı hızlandırsam mı, durdursam mı, işte sesimi kapatsam diye falan kendi kafamdan düşünüyordum. Çocuk beni bir anda aşağı attı. Ben de o sırada F beşe bastığım için yani aynen şu şekildeydim. Ya da bu, aynen bu şekildeydim, tamam mı? Ne oldu biliyor musunuz? Tam öyle düşerken ben su akıtmıştım. Eğer e, izlediyseniz tek bloğu görürsünüz benim su akıttığımı. Neyse o tam suya tutun, tutacakken ben şey yapmıştım. E, biraz alanı genişletmiştim. Alanı genişlettiğim için suya tutunamadım. Ve aşağıya düştüm doğal olarak. Aşağıya düştükten sonra bu adama bayağı bir küfür ettim. Ana avrat ama bak öyle böyle değil ya. Çok fena küfür ettim ben bu adama. Çocuğa diyelim daha doğrusu. Çocuk çocuk. Geliyor. Neyse ben bayağı bir küfür ettim. Yani video çöp oldu. Onu atmamı isterseniz e, küfürleri sansürleyip atabilirim ama çok fazla küfür var cidden. Sansürlemem, yani sansürle sansürle bitmezdi. Bir kere sansürlerim, bir kere konuşup gene sansürlerim. Öyle öyle diyeyim. Eğer isterseniz o, o videoyu da atabilirim size. Halledip. Benim yani bayağı eşyalı, tüm eşyalarım falan gitti. Sonra yaratıcıya aldım. E, çocuğu dünyadan çıkarttım. Çıkarttım derken bayağı küfür ettim. Ve kendiliğinden çıktı. Zaten yaratıcıdayım, bana vuramıyor ya. Sandıktan eşya aldı. Sandık açma sesi gelmişti bu arada. İyi ses kasarım. Ama dedim bir şey olmaz. Orada kenarda duruyordu. Kendine eşya alsın. Sonra bir anda yanıma geldi. Tamam bir şey olmaz, beklesin. Belki beni izliyordur vesaire. Bu adam, bu çocuk yine aşağıya düştü. Sonra anlattığım gibi oldu. Neyse bayağı sıkıntı oldu. Yani o çocuk yüzünden ben bir daha niye odun topluyorum derseniz lazım olabilir. Madene gideceğim çünkü. Odunum var zaten yedi tane ama yetmez. Neyse. İşte böyle oldu. O yüzden de bayağı bir sinirlendim yani. Şu anda da bu videoyu çekiyorum. Hardcore'a başlayayım dedim. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir şey oldu da ben bayağı küfür ettim. Ve onun yüzünden günah kazandım. Bir şey oldu. Ama dedim bir şey olmaz derken tek blok, tek blok gitsin, ona bir şey olmaz dedim yani. Bir şey olmaz, ben e, şey yapayım. Hardcore'a başlayayım dedim. Abimi davet ettim. E, bu arada arkadaşım gelecekti. En yakın arkadaşım gelecekti.
Birlikte e, bu bölümü çekecektik ama arkadaşlar ben onu aradığımda ses gitmiyor. Benim de sesim gitmiyor, onun da sesi gitmiyor. Ben o yüzden abimi davet ettim. Çünkü abim benim yanımda sonuçta. Bu arada birazcık taş toplayalım, lazım olur. otuza. Ne oluyor lan? Birazcık kastı da. Buna ne oluyor lan dedim, yoksa bu ses normal. Abi kafayı yiyeceğim, bu nasıl kasıyor lan böyle? Ee, bayağı bir video çektim ya, ondan kasıyor olabilir. Harbi o yüzden oluyor olabilir. Bakın kusura bakmayın arkadaşlar. Bayağı kasıyor. What? Mağara, mağara mı lan bu? Evet. Bir saniye arkadaşlar. Buradan demir buluruz belki. Eyvah. Hardcore bitmesin. Burada pusacağım. Sesi geliyor. Öl. Öl, hardcore bitirme. Zombi köylü var. Demir var mı? Sadece oraya gelin. Demir var mı? Arkadaşlar ben daha hiç gelişmeden buraya giremem. Diyeceksiniz lan mağaraya girmeden nasıl gelişeceksin? Gelişmeden giremem ne? Diyebilirsiniz. Nasıl şimdi açıkta madenler oluyor ya, bak bunun gibi ışıklı. Mesela aydınlatılmış. Yarık gibi mesela. O yarığın altına kadar ışık gelir. Onun gibi mağaralardan demirleri toplayıp sonra bunun gibi derin mağaralara gireceğim. Genelde var ya gram kömür almam. Çünkü hardcore'da oynuyorum. Lazım olabilir. Tekrar madene inemeyebiliriz. Ama zaman da çalmak istemiyorum. Daha taş kazmamız var. Açıkta maden arayayım biraz. Bir de karşıma çıkan mobları keseyim. Güzel atladık hop. Böyle. Her şey bize lazım olacak arkadaşlar bu seride. Yani az çok demeyelim boş geçmeyelim diyorum. Ya bu da dilenci sözü gibi oldu da. Yani az çok demeyelim boş geçmeyelim derken sen yaprak bile alalım. O anlamda yani yaprak da sonuçta ısıtıyoruz. Şey ısıtıyoruz diyorum. Onunla yemek falan pişirebiliyoruz sonuçta. O bile lazım yani. Bayağı bir orman var. Bu benim sinirimi bozdu. Oysa ki ben düzlük bulurum da köy bulurum amacıyla buralardan gidiyordum. Bak şeker kamışlarını da alalım, lazım olur. Tamam gidelim. En azından fidanı alırız. Ama bir tane mob geldi karşımıza. Hem kasmadan hem de sinirden oynayamıyorum. Kusura bakmayın gene dediğim gibi. Bir rahat olalım. Ben şu fidanı alıp gidiyorum. Fidanın adı neydi lan? Unuttum ya. Oğlum ben bunu, bak bunu bile alalım. Okey. Okey. Bunun odunlarını bir de fidanlarını alıyorum. Bu arada arkadaşlar videoya like atarsanız ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ve ben benim videom izlenildiğinde bile ben mutlu oluyorum ama eğer e, şey yaparsanız, like atarsanız çok daha mutlu olurum. Abone falan olmayın istiyorsanız. Like atsanız bile çok güzel olur benim için. Yani en azından mutlu olurum. E, gece oldu, iki tane yünümüz var. İki tane asla yetmez. Ağacın tepesine çıkacağım eğer şey bulamazsak.
Domuz var. Gerek yok. Buradan da koyun bulamayız gibime geldi. Bir saniye ya. Hazır moblar spawn oluyorken bir geriye doğru gidelim. Gece olduğunda bu tavuklar falan spawn olmuyordu herhalde. Öyle biliyorum yani. Biraz sesim de şey olabilir, kısık geliyor olabilir. Çünkü enerjisi, modum düşük. Yani hem okuldan geldim, bir de az önce anlattığım olayı yaşadım. Yani dangalaklarla uğraşıyoruz. Yapacak bir şey yok. Milleti deli bulmaz, bizi akıllı bulmuyor. Öyle miydi o söz, nasıl bilmiyorum. Millete akıllı rastlamaz. Yok. Millete akıllı rastlar, bize deli rastlıyor. Siz anladınız işte, bak iskeleton sesleri geliyor. İskeleton dedim de. Sıkıntı kardeşim ya. Örümcek, örümcekler aslında önemli. Oğlum bu örümcek beni var ya çok fena öldürür, ben size diyeyim. Cihaz kasıyor. Oynamayı biliyorum ama klavye fareden bilmiyorum. Baksana abi, pert etti adam bizi. Seri bitmesin ne olur ya. Daha yeni başladı. İlk bölümden final yapmak düşünsenize şey diyormuşum. Ee, Hardcore Minecraft final yazıyormuşum yanında. Birinci bölüm final yazıyormuş. Öyle olmasın. Hemen güzelce kaçayım. Kaçalım. Benim için hiç mob şu anda beni öldüremez. Ben onlara saldırmadığım sürece. Ee, sadece beni iskelet öldürebilir. O da uzaktan. Aa, <gasps> kaç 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 kaç. Çöl var. Nasıl güzel piramitleri lootlarız. O kısımdan güzel, yoksa hiç bir şeye yaramıyor. Anladınız siz. Hemen karşıya gideyim. Burası çok bereketsiz çıktı. Ağaçtan başka bir şey yok. Haydi bakalım. Yemeğimizi yiyelim de kalplerimizi dolduralım. Bak eyvah, creeper'la zombi. Şuraya çıkalım. Bakayım nerede çalışıyor. Lan lan sen kimsin? Hardcore'umu bitirecek. Bebe zombiye bak sen lan. Hardcore'umu bitirecek benim. Terbiyesiz seni, terbiyesiz. Terbiye... <gasps> Oğlum bu. Aa! Lan. Oğlum gereksiz tepki verdim de bebe zombi hardcore'da hardcore'umuzu bitirir. Çok anlamsız ve saçma bir söz oldu ama bebe zombi bizim işimizi bitirir. Bakın korkacak. Yeni başladığınızda eğer yatak yapamadıysanız bebe zombiden korkacaksınız abi. Ben şimdi bu düzlükte köy bulurum. Orada demir golem abi bizi korur. Genelde demir golemin içinden geçerim de şu an hardcore olduğu için kesmek istemiyorum yani. Demire ihtiyacımız var ama yani bizi korusun ne bileyim. Şimdi pro bir oyuncu, yani pro dediğim de iyi bir oyuncu. Yani ben kendime kötü oyuncu veya hiç kimseye kötü oyuncu demek istemiyorum veya demiyorum. Demiyorum demek daha doğru olur. Ee, gidip de demir golemi kesmemezlik yapmaz ama ben kesmiyorum. Beni korusun abi. Ben bir süre köyde bir süre köyde yaşayayım. Hepsi bana oynuyor. Allah'tan bebe zombi yok. Bak az önce dedim sadece iskelet öldürüş. Aha köy bulduk arkadaşlar biz. Hem yatacağız hem de bizim için daha iyi olacak. Sabah olunca daha iyi oluyor ya, o yüzden.
Hop çalımımızı attık. Eyvah işte Bedrock iskeleti böyle oluyor. Bu da golem abi bizi korusun da. Bir şey diyeceğim, şu Bedrock, Bedrock sürümüne Bugrok diyenler ne yaşıyor abi, kafayı yiyeceğim. Golemin yanına gidelim, canımız üç. Hardcore'umuzu bitirecek pezevenk. Mendili eline, mendili verdim geline, kara kına yollam. Ne oluyor lan? Kapı kırmak. What? Sakın kırma lan kapıyı. Golem abi kapıları kırıyorlar. Kaçın lan, Allah'ınızı seviyorsanız kaçın lütfen, ölmeyin. Yat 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 yat. Allah belanızı versin. Yanın lan. Zombiler yanın. O, lan kim zombiye vurdu? Şey zombi diyorum ya. Lan oğlum tutmayın lan beni. Nerede benim yemeğim nerede? Oh domuz eti yiyelim. Bu arada kamu spot ne? Kamu spotu domuz eti yemeyin arkadaşlar eğer Müslümansınız. Bu bilgiyi de kimse söylemez, onu da söyleyeyim. Bu bilgiyi sadece ben söylüyorum. Domuz eti yemeyin Müslümansanız haram. Sözü de kimse söylemez. Gene söyleyeyim onu. Benim söz... Konuş artık. Benim söylediğim söz olduğu için benim söylediğim söz olsun. Şu anda arkadaşlar güzel bölümü nasıl bitiririz? Canım nasıl istiyorsa öyle bitiririz. İki tane çapa yapalım da. Kardeşim neden iki tane çapa yapıyorsun diyebilirsin. Sana ne dostum? Ha bak işte bak böyle açık mağaralardan demirleri bulacağım demiştim. Golemi de kesmiyorum. Ben bu, bir süre bu köyde yaşayacağım. Giderken keseriz golemi. Şimdi köylerin evlerini çökelim. Bir de bir tanesinden yatak çalalım. Ee, bu arada arkadaşlar bir saniye burada durdurmam gerekiyor. Şöyle durdurayım. İki dakikaya geliyorum. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son buraya girmiştik. Hadi bakalım. Bir dakika işimi hallettim geldim hemen. Bir iş çıktı da. Su alabilir miyiz ya? Kovamızı. Aa bak yatağı almışız. Bu ne alaka lan? What? Çık. Oğlum yeter bir çık şuradan. Neden çıkmadığını şimdi anladım. Ben E'ye basıyorum. Mesela çalışma masasına girdim. Yok çalışma masası değil. Fırına falan girdim veya şalkıra girdim. E'ye basınca çıkıyor ya. Yani o yüzden E'ye bastım. Ha, E'ye basıp E'ye bastım yani. Çok saçma. Köyü yağmalayayım gideceğim ben buradan. Yatağımda var ya, no problem. Yağmalayamayacağım. Bir süre burada kalacağım dedim de yok ya. Ee, gecikme var arkadaşlar. İnternet kötü. Diyeceksiniz ki Minecraft oynuyorsun. İnternet ne alaka? Çok güzel bir soru. Aslında kötü bir soru ama söylüyorum neden öyle bir şey yaptığımı. Arkadaşım. Çünkü ben şu anda video çekiyorum. Ben video çekince ne oluyor? İnternet Yani internet harcamış oluyorum dostum. Minecraft oynarken internet harcıyorum. O yüzden de ses gecikmesi yaşanıyor. Golemi bir işini bitirelim. Haydi bakalım. What? Oh, altıma yapıyordum nerede? Güzel. Ama şu hardcore'da şuradan bile atlamak istemiyorum. Bir şey diyeyim mi? Öyle diyeyim yani. Bir şey diyeyim mi? Öyle diyeyim. Tamam kardeşim. Ee, tüm köyleri de öldüreceğim. Yok lan, acıdım. Burada. What? Burada güzel güzel yaşasınlar. İtibarı zedelemeye gerek yok. Bildiğiniz gibi Minecraft'ta itibar diye bir şey var. Ama bir daha ses gecikmesi olursa ben şimdi... Neyse ya. Bir şey demeyeyim. Bu videoyu babam izler belki. Küfür etmeyelim arkadaşlar. Küfür kötü bir şey. Ee, şunu alalım. Buraya koy yap. Yok ya, yapmak fazla oldu. Seni aldım. Seni koydum. Seni koydum. Seni koydum. Seni koydum. Seni koydum. Koydum. Seni koydum. Seni koydum. Seni seni koydum. Seni koydum. Seni koydum. Sen, seni niye koydum lan? Ee, seni seni koydum. Seni koydum. Şunu da envantere alalım. Bak ya, kafayı şimdi tırlatacağım ben. Ve elmayı da koyduk. Neden koyduk ben de bilmiyorum. Lan benim sesim niye kısık? Hayırdır oğlum? Allah Allah ya. Sese bak. İyice çocuk videosuna döndü. Kafayı yedim ben ya. O çocuğa o kadar sinirlendim ki. Ben onun... Niye gitmiş, ne yapmış biliyor musun? Beni arkadaşlıklardan çıkartmış lan. Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Yıkık portal. Arkadaşlar eğer bu seed'i, seed girmedim de seed derken dünya içinde seed oluyor ya. Sen seed mi girdin diye şey olmasın. Yalan olmasın. Seed girmedim yani, yeni dünya açtım. Eğer bu seed'i vermemi istiyorsanız yorumlara yazın. Mobilden oynayanlar için söylüyorum tabii bunu. Bilgisayarda oynuyorsanız belki olmaz. Bilmiyorum olup olmayacağını. Neyse, yıkık portala geldik. Portalı tamamlayıp direkt Nether'a gidebiliriz. Şuradaki altınla da altın ayaklık yaparız. Piglinler saldırmaz bize. Hadi bakalım. Portalı tamamlayabilirsek harikulade olur. Bir şey diyeyim mi? Tamamlıyor muyuz? İmkansız da belki tamamlarız.
Ne? Sen şaka yapıyor olmalısın. Sen şaka... Şaka mısın lan sen? Çok iyi haber arkadaşlar. Harika haber şu an. Şimdi aç. Oo harika. Harika vallahi. Ben niye senden yaptım ya? Neyse. Şu an bunu kırmayız o zaman. Kalır yani burada. Ne yapalım? Seni yapalım. Çalışma masası burada dursun. Bir de çakıl bulursak şey yaparız. Ya şu, şunları cidden ben bir atayım ya. At seni. Sen envanterde dur. Sen burada dur. At, baltayla da saldırırız. Sen de burada dur. Odunlar da şurada dursun bir. Yemekleri de alalım. Ben niye böyle kısık konuşuyorum? Delireceğim cidden. Buradan da yemekleri alalım. Bir de yemek ekmek yapalım şuradan. Bir de ekmek yapalım şuradan. Sesim çok şey geliyor. Kalkan yapardım da şey yapamayız o zaman. Çakıl yapamayız. Heh, buradasın sen. Şaka mı yapıyorsun? Aful buradasın değil mi? Aful tıklıyorum bak, yerini değiştirme sakın. <laughs> Git işine bak. Tamamdır. Tamamdır. <coughs> Ya özürlü gibi geliyor olabilir mi size? Yapacak bir şey yok. Bak yerini değişmiyorsa tıklıyorum sana. Tıkla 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 tıkla. Hoppa. Başka nasıl yakabiliriz? Ateş yüküyle yakabiliriz de o ateş yükümüz yok işte. Kanka sen şaka mı yapıyorsun ya? Kazmamızı bir alalım. Şunu da koyalım. Şimdilik ekmek yiyelim de bunu acıkırsak yeriz. Öf, kafayı yiyeceğim. Sesim konuşurken ben ne oluyor? Seni alayım. Seni atayım. Şuradan çıkalım. Tak. Tak. Bu altını şerefle alıyorum. What the? Arkadaşlar ben bu seti cidden isteyene veririm. Direkt veriyorum. Hem direkt takas yapacağız. Yapsam mı? Yok ya. Hem ekmek yapalım. Hem takas yapacağız. Hem de ayaklık yapıp korunacağız. Yani oyun resmen diyor ki sana: dostum sen Nether'a git. Hem takasını yap on dört tane. Hem de git altın ayakkabını giy de piglinler sana saldırmasın diyor. Öyle bir şey yani bu. Nereye gidiyorsun diyenler olabilir. Çakıl bulmaya gidiyorum. Çakıl bulmaya giderken bir de köy bulmuşuz. Var ya, dadından yenmez, dadından.
Şu anlık sol üstte benim karakteri görüyorsunuz. Sadece altın ayaklığımız var. Yani pek bir şey yapamadık desem yalan olacak lan. İlk bölümden Nether'a gidiyoruz. Şimdi Nether'da ne yapacaksın diyenler olabilir. Cidden ben de bunu kendime az önce sordum. Yani ben de bilmiyorum ki. İçimden bir ses Bastion lootlarsın falan diyor. Evet, tamam diyorum. Bastion lootlarım o zaman. Gideriz arkadaşlar, Bastion lootlarız. Ölmeyiz, merak etmeyin ya. Kırık taşı altımıza koyarız. Zalim piglinlerden kaçarız. Bastion lootlarız. Fortress lootlayamayız. Çünkü istediğimiz zaman barışçılığı alamıyoruz. İstediğimiz zaman barışçılığı alsaydık ben barışçılığı aldım. Canımı doldurup tekrar keserdim Blaze'i. Ama yok öyle ya ama. Öyle şeyler yapamıyoruz. Şunu bile alacağım biliyor musunuz? Şunu bile aldım. İki tane yeter zaten, üretiriz sonra. Direkt buraya girmek istedim. Çakmamızı yapalım. Şimdi boyayalım da boşa gitmesin. Hı. Tamamdır. Bir envanter dizaynı yapalım. Sen git. Sen git. Yatak sen de git. Patlamayalım sonra. Çakmak seni alıyorum. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ilk bölümden bitmesin ya. Biliyorsunuz arkadaşlar hardcore'da yeniden doğma hilesi var. Onu belki yaparım ölürsem şu anda. Çünkü hardcore direkt bitmesin ya. Yapma kankam. Şimdi burada şeyler doğuyor değil mi? Aha bak orada slime'lar. Ulan biz niye geldik lan o zaman buraya? Şuradan bakalım. Eğer farklı bir yön varsa burada ya imkansız. Yani resmen diyor ki gel diyor, gideceksin diyor yani. Sen buraya gelip gideceksin diyor. Ben de mecbur boyun eğiyorum çünkü ben diyordum ki eğer farklı bir biyom yoksa gidelim diyecektim. Bir baktım ki farklı biyom. Çık çık kaç ya, kaç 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 kaç. Çoğalıyorlar bir de, çoğaldıkça da saldırabiliyorlar herhalde bana. Kırayım altını da gelemesinler. Hadi bakalım. Bunda biyom atladık. Ya çok saçma bir şey oldu biliyor musunuz? Nasıl bu kadar e, çabuk biyom değiştirdik ben de bilmiyorum. Bir şey diyeyim mi? İsteseydim bazaltta olsaydım eğer deseydim biyom değiştireyim mi cidden sanmıyorum biliyor musunuz? Yani biyom değiştirmek isteseydim bazaltta olduğumda cidden o kadar çabuk biyom değiştiremezdim. Bence. Evet. Şuraya gideceğim. Burada tepede bir şey vardı. Belki oradan şey gaz şeyi buluruz. Ya bebe gaz şeyi. Aa, gaz olduğunu hatırladım lan ben. Ne vuruyorum lan? Hayır.
Kaç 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 bakalım, kaç bakalım. Hmm, böyle. Baş, şey yavru gaz almasak da olur aslında. Yavru gaz alıp gazda şey yapsak, vursak çok iyi olur. Şimdi e, önce diyemedim. Önce. Çünkü öyle deseydim belki YouTube şey atabilirdi. Ban falan bir şeyler atabilirdi. O yüzden o sözü diyemedim işte. Gazda onu yapardık. Siz anladınız. Bana mı vuracak? Bana vurmadığın sürece bana vuramazsın şöyle. Şurada bir piglin görürsek bir... Ne? Ne? Hayır. Hayır. Sen ne alakalı? Kaç. Kaç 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 kaç. Gel. Bana mı vuracak? Bana vuramazsın. Bir saniye, gitti mi o? Düştü mü? Düşmüş. Lav magması düşmüş arkadaşlar. Arkamızı kapatalım. Lan şaka mı yapıyorsun sen? Lütfen final olmasın. Bir şey diyeyim mi? Lütfen final olmasın yani. Şu anda şaka gibi tatlım. Beni görmediniz. Görmediniz beni. Gelmiyorsunuz değil mi? Güzel gelmiyorsunuz. Ee, ne yapacağız? Burada biliyorsunuz. Keşke orada spawner olmasaydı. Ve gittiğimiz gibi spawner olmasaydı olmuyor. Ne? Yanarsak sıkıntı, ben size ciddi bir şekilde bunu söyleyeyim. Bakın. Yanarsak sıkıntıya girebiliriz. Clutch yapacak bir şey de yok ki. Lan ben bu siyah adamları unutmuşum. Bismillah. Allah en büyüktür. Allah en büyüktür.
Ee, bir saniye. Evet. Ee, birinci bölüm final oldu. Gördüğünüz gibi dünyanın altı falan böyle. Bilmiyorum ya, hardcore bana göre değil mi yoksa ben mi kaşındım bilemiyorum. Bu arada burayı neden geziyorum? Çünkü C D vereceğim ya mobilleri için. Buraları gösteriyorum. Yani hiçbir şey demiyorum ya. Hardcore bana mı göre değil? Yani yoksa kaşındım mı? Bunu tekrar tekrar soracağım kendime. Hani neden? Ben nedenini sormak istiyorum. Sesim de kısıldı, moralim bozuldu. İlk bölümden bu kadar gelişim yapmışken ölmek ee, bilmiyorum. Bakın bu videoyu izler misiniz? Bilmiyorum. Ama eğer izleyecekseniz bu videoyu bana yazın. Cidden yazın bakın. Bunu cidden yazın. Videomu beğenmemiş olabilirsiniz. Buraya kadar izlememiş olabilirsiniz. Ne olursa olsun bana yazın. Ben bu C D kopyalayıp eşyalarımı alıp hardcore'dan tekrar devam edeyim mi? Onu bana söyleyin. Yani çok güzel bir dünya. Bunu da kaybe- kaybetmek istemiyorum bakın. Ee, böyle öldük yani, yapacak bir şey yok. Umarım buraya kadar izlemişsinizdir. Beğenmişsinizdir. Ee, sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Cidden çok fena moralim bozuldu. Videoda kaç dakika olmuş ona da bir bakayım. Ona bile bakamıyorum yani. Evet, videoda otuz dakika olmuş. Hmm, neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Allah'a emanet olun. Cidden bakın, bunu yazar mısınız bana? Eğer videomu sevmediyseniz bile bunu bana yazın. Buraya kadar izlediyseniz yazın bana cidden. Eşyalarımı alıp bu seed'de hardcore bir şekilde tekrar devam edeyim mi? Bunu bana yazın. Bakın tek tek bölümde hardcore bitti. otuz dakikada hardcore bitti. Ben kaşındım, Nether'a gittim. Hadi ben kaşındım. Eşyalarımı alırım. Kaldığım yerden devam ederim. Giderim dünyaya dönerim falan. Bunu bana cidden söyleyin. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Videoya like atıp dediğim gibi yoruma yazarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.